Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomuz bir haber videosu değildir. Bu bir araştırma videosu ve Türkiye Osmanlı'nın yıkılışından ve Cumhuriyet'in ilanından bu yana neden sürekli kontrol altında bırakıldı? NATO'nun doğu kanadının askeri gücü olarak bizi neden tamamen yok etmediler de I M F gibi para fonlarının oyuncağı haline getirdiler? Biraz ayağa kalkmaya çalıştığımızda ise neden ambargo ve yaptırımlarla durdurmaya çalıştılar? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra elli milyon insanını kaybeden Avrupa sanayileşirken Türkiye'nin bu adımı atmasına kim neden engel oldu? Ve şimdi günümüzde Türkiye stratejik özerkliğine, tam bağımsızlığına adımlar atarken neden bir anda eksen kayması terimi ortaya atıldı? Neden Batı'dan koptuğumuz, Suriye'de, Irak'ta, Karabağ'da, Libya'da ve Somali'de işgalci olduğumuz sürekli Batılı gazetelere konu olmaya başladı? Kim bizim eski gücümüze kavuşmamızı istemiyor? Güçlü Türkiye kimin işine gelmiyor? Türkiye'nin stratejik özerkliği kimlerin planını bozuyor? Konu önemli sevgili dostlar. Sorusu bol ve cevapları da çok önemli. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden bu derin mevzuya giriş yapalım. Sevgili dostlar, yirminci yüzyılın en etkili Yahudi liderlerinden birisi kuşkusuz Haham Mendel Schneerson'dur. Bu adamın bin dokuz yüz doksan yılında şu anda İsrail Başbakanı olan Netanyahu'ya bir dolar verirken bir videosu var. Bu bir dolar Yahudi inanışına göre devletlerin yönetim kadrolarında Siyonizm için hizmet eden kişilere veriliyor bu bir dolar. Eski A B D Başkanı Obama'dan tutun Biden'a kadar, Dışişleri Bakanlarına kadar neredeyse hepsinin hepimiz Yahudiyiz dediği video kayıtları mevcuttur. Yahudi Haham Schneerson A B D'de çok ünlü biri bakın. Hatta onun doğum tarihini A B D'de eğitim bayramı olarak bile ilan ettiler. Ve bu adam dünyanın her yerinde Siyonizme hizmet eden Yahudiler yetiştirdi. Ve bu yapılırken A B D vergi mükelleflerinin parası kullanıldı. İşte Netanyahu da bu kişilerden birisi. Bir dolar ise bir sembol. Biz finans gücü olarak arkandayız, yeter ki sen Siyonizme ve davamıza hizmet et manasına geliyor bu bir dolar. Ama Netanyahu'nun görevi bambaşka sevgili dostlar. Fark ediyorsunuz değil mi? Siyonist olmayan Yahudi dünyasında Netanyahu'ya ne kadar tepki var. Hatta ona şeytan bile diyorlar. Çünkü Netanyahu'nun görevi şu. bin dokuz yüz doksan yılında çekilen işte o görüntülerde Haim Schneerson Netanyahu'ya şöyle diyor. Değişmeyen şey Mesih'in hala gelmemiş olmasıdır. Onun gelişini hızlandırmak için bir şeyler yapın diyor. Netanyahu da kafasını sallayarak yapıyoruz, yapıyoruz diyor.
Ne yapıyor peki? Çoluk çocuk, kadın yaşlı demeden Filistin'deki herkesi öldürüyor. Hatta bir konuşması var. Diyor ki onları sadece öldürmeyeceğiz, acı çektireceğiz diyor. Ne diyor bunu? İşte Schneerson'un dediğini yapabilmek için, yani Mesih'in gelişini hızlandırmak, onlara göre Tanrı'yı kıyamete zorlamak için yapıyorlar bunu. Bunun için de ne gerekiyor peki? Bir Yahudi planı olan Armageddon, yani üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmak gerekiyor. Bunu Netanyahu bir konuşmasında şöyle açıklıyor bakın. Tanrı tüm Yahudileri çok yakında gelecek olan Mesih'imiz aracılığıyla gerçek, tam ve eksiksiz kurtuluşta başları dik bir şekilde yönetecektir diyor. Ve yine bir konuşmasında bu daha bir başlangıç. Kudüs'ü tamamen yıkacak ve Amalek'i yok edeceğiz. Üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatıp Mesih'in gelişini müjdeleyeceğiz. Yaşayanın kehanetini yerine getirecek ve bütün dünyaya hükmedeceğiz. Bunun için yapmamız gereken tek şey Tanrı'yı kıyamete zorlamak diyor bu konuşmasında. Bunlar gibi belki onlarca konuşması var ama genel olarak Siyonizmin tek amacı şu anda bu sevgili dostlar. Bu hepimiz için sapkın bir ideoloji gibi görünebilir ama adamlar bunu adım adım gerçeğe dönüştürüyor ve bunu başarmalarına engel olacak tek şey ise şu anda Türk devletinin gücü sevgili dostlar. Bu size hikaye gelebilir ama şimdi olanlara bir bakalım, bana hak verecek misiniz? Sevgili dostlar, İsrail'in hayalini kurduğu Davut Koridoru ve Arzu Mevut hattı kaynaklara göre tam da İran sınırından İsrail'e kadar uzanan büyük bir coğrafyayı kapsıyor ve Armageddon yani üçüncü Dünya Savaşı'nın da burada başlayacağına inanılıyor. Nil'den Fırat'a bu ideolojilerini hayata geçirebilmek için bölge ülkelerini savaşa zorlayan İsrail bin dokuz yüz yetmişteki Arap-İsrail savaşlarından sonra bunlarla tek tek savaşarak başarılı olamayacağını, bunun yerine bölge Arap ülkelerini tek tek bölmeyi, parçalara ayırmayı hedef edindi kendisine. bin dokuz yüz seksen iki yılında Adenon Yinon adını verdikleri bir plan ortaya çıkardılar. Bölge ülkelerini bölerek zayıflatacaklar, böylelikle daha kolay zafer elde edeceklerdi. İlk hedef Irak'tı ve A B D'nin yardımıyla iki bin üçte Irak işgal edildi ve şu anda Şii, Sünni ve Kürt bölgesi olarak üçe bölünmüş durumda Irak. Ardından Libya iki bin on bir yılında Doğu ve Batı bölgesi olarak ikiye bölünmüş durumda bildiğiniz gibi. Ve en son Suriye. Yine Suriye'de Esad destekçisi Nusayriler, güneyimizdeki Kürtler ve Türkiye'nin desteklediği Özgür Suriye Ordusu'nun temelini oluşturan Türkmenler ve Sünni Araplar ve bir de bildiğiniz gibi İsrail'in koruma bahanesiyle kışkırttığı ve şu anda Suriye topraklarına girdiği gayrimüslimler, Dürziler var.
Yinon planının stratejisi böl ve yönettir. Ve bu plana göre Irak parçalanacak, Suriye zayıflatacak, yine Lübnan dini açıdan parçalanacak, Mısır'ın yönetimi kontrol altına alınacak ve Sina Yarımadası Gazze ile birleştirilecek. Plana göre Filistin'le ilgili o zaman bir çözümden çok Arap ülkeleri arasında bir ihtilaf olarak kalması, bu sayede zayıflatılıp İsrail'in etki etmesi isteniyordu. Ancak bugün artık Trump çıktı ve bildiğiniz gibi Gazze çok güzel bir yer. İsrail orayı neden istemedi bilmiyorum. Orası bizim olacak. Filistinleri Sina'ya, Lübnan'a ya da Suriye'ye göndereceğiz demeye başladı biliyorsunuz. Ama bu planın bir parçası tabii ki İsrail adına. Sevgili dostlar, hani Gazze'de soydaşları ve din kardeşleri katlediliyor, Araplar İsrail'e neden dersini vermiyor diyoruz ya sürekli. Güçlü bir Arap ülkeler topluluğu İsrail'in işine gelmeyen bir meseledir. Bu sebeple aralarında mezhepsel ve etnik olarak çatışmalarında hem birlik olamıyorlar hem de İsrail karşısında zayıflıyorlar. Şimdi bin dokuz yüz seksen iki yılında yayınlanan bir makaleye dayanan bu Yinon planı İsrail'in istediği ölçüde gidiyor mu diye sorarsanız benim cevabım ülkeme olan güvenim nedeniyle kısmen evet, kısmen hayır olacaktır. Evet, çünkü planın ana ekseni kesinlikle bölge ülkelerinin parçalara ayrılmasıdır ve bu gerçekleşti sayılır. Ta ki Suriye'ye kadar sevgili dostlar. Arap Baharı'ndan sonra Rusya'nın, İran'ın, A B D'nin ve Türkiye'nin Suriye'ye müdahalesi İsrail'in Türkiye ile arası iyi iken İsrail'in işine geliyordu. Çünkü herkes Suriye'de bana dokunmayan bin yaşasın diyordu o dönemde. Sadece Türkiye, İsrail'in yıllar yılı yaptığı planların farkındaydı ve günü geldiğinde öldürücü darbeyi vuracaktı bu plana. Bu süreçte Türkiye, Arap dünyasının gözünü açmayı çok denedi bakın. Ama bırakın Araplar gözünü açmayı, Türkiye'ye düşman bile oldular. Afrika'dan Orta Doğu'ya Türkiye'ye destek veren, iş yapan ülkelerde müdahalelere bile kalkıştılar. İşte Türkiye'de o zaman ben de kendi kırmızı çizgimi çizerim dedi ve şu anda bunu yapıyoruz. Sevgili dostlar, İsrail'i durduracak ve bu planı başarısız kılacak üç hassas nokta var. Birincisi, İsrail'in bölüp parçalayarak zayıflatmaya çalıştığı ülkelerde halk hareketleri başlatarak bütünleşmelerini sağlamak. Suriye'de Şara hükümetinin tüm tarafları bir masada toplamaya çalışması gibi. İkincisi ise uluslararası arenada İsrail'i yaptıklarıyla sıkıştırarak İsrail'in içerisinde muhalif kesimi destekleyerek İsrail'in ayrışmasını, ikiye bölünmesini sağlamak. Tıpkı tutuklama kararı çıkarılması, dünya kamuoyu baskısı oluşturulması, İsrail'de dahi protestoların gerçekleştirilmesi ve Siyonist olmayan Yahudilerin İsrail'in şimdiki yönetiminin Yahudiliği bitireceği, yok edeceği inancını onlarda körüklemek için bu adımların atılması gibi.
Ve üçüncü ve son olarak Türkiye'nin bölgenin kontrolünü ele geçirmesi, parçalanmak istenen ülkelerin egemenliğini savunması, bölgesel birliği sağlaması, Filistin'e tam destek verilmesi, İsrail'in askeri ve istihbarat operasyonlarına meydan okunması, bölgede alternatif ittifaklar oluşturulması ve en önemlisi Türkiye'nin büyüyen savunma sanayi ile bölgede bölge ülkelerini himaye altına alarak İslam dünyası ülkelerine silah satışı da yaparak taraf değiştirmelerini sağlamak olmalıdır. Ve işte Türkiye şu an bunu yaptığı için de İsrail'de Nagel Komisyonu tarafından Türkiye İsrail için İran'dan bile daha tehlikeli bir düşman ülke olarak ilan edilmiş durumda bildiğiniz gibi. Sevgili dostlar, İsrail'in tüm bu çabalarını ve amellerini tek başına gerçeğe dönüştürmesi boyunu aşan bir meseledir. Bu bölgeyi ele geçirmeyi ne maddi ne de askeri olarak tek başına asla yapamaz İsrail. Hatta Amerika olmadan sınırlarını dahi koruyamaz. A B D ise İsrail'i asla sonsuza kadar korumayacak. İçeride yeni gelen genç nesil artık her şeyin farkında A B D'de. İsrail'in Mesih'in gelişini hızlandırmak için, öldürmek için değil, acı çektirmek için yaptıklarının da farkındalar. Ayrıca A B D'nin giderek değişen problemleri var artık. Dünya çok kutuplu ve Asya Pasifiğinden geleceğini tehdit eden bir Çin gerçeği var ortada. A B D günü geldiğinde güçlerini Tayvan'a, Asya Pasifiğine taşımaya karar verdiğinde İsrail'i bir yük olarak görecek ve değişen jeopolitik gerçeklikler İsrail'in değerini A B D'nin gözünde düşürecek. İşte o zaman şimdi bizim dediğimize gelmeyen bu Arap ülkeleri Afrika'nın kuzeyinden Kafkasya'ya kadar bu hattı koruyan, İsrail'e kan kusturan ve attığı her adımı boşa çıkaran, adeta kabusu olan bu ülkeye teşekkür edecekler. Ancak bu teşekkür Araplara yeterince pahalıya patlayacak ve selam. Çünkü hiçbir askeri ve ekonomik destek sevgili dostlar bakın koşulsuz ve sonsuz değildir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.